Merhaba arkadaşlar. Bir üçgen sorusu ile yine karşınızdayım. A B uzunluğu on iki birim, A C uzunluğu on altı birim ve A D kenarortay olarak verilmiş. Kaç farklı tam sayı değeri alabileceği sorulmaktadır. Şimdi burada ipucu verilmiş. Kaç farklı tam sayı değeri dediği zaman üçgende kenar bağıntısıdır. Kenar bağıntısında x sorulmaktadır. Şimdi burada x'in bir üçgen içinde olması, tabii ki üçgen içinde A D C veyahut A B D üçgeni diyebilirsiniz. Ama x haricinde diğer iki kenarının uzunluğunun bilinmesi gerekir. Burada öyle bir üçgen yok. Ve burada B D'nin kenarortay olduğu verilmiş. Demek ki bunu kullanmak zorundayız arkadaşlar. A B'ye D noktasından bir paralel çizersem, kenar ortay olduğu için tam ikiye bölecektir A C uzunluğunu sekiz sekiz diye. Aynı zamanda A B'nin D ne diyelim E, D E A B'nin yarısı olacaktır. Yani altı. Şimdi tamamen bir üçgen içindedir. Görüldüğü gibi. Yani X değeri altı ile sekizin toplamından küçük ve farkından büyük olmalı. Yani X iki ile on dört değeri arasında olmalı. Böylece üçten on üçe kadar olan tam sayı değerlerini alabilir. Eşitlik yok arkadaşlar, dikkat edin.